Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Videomun altta açıklama kısmında yine iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Evet dostlarım, şöyle göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, bakın burada ilk gördüğüm bir at ve bir atın üstündesiniz arkadaşlar. Burada da bir para var. Parayla ilgili bir muradınız olacak sizin. Bakın bir atın üstünde parayla ilgili ya bir sıkıntı çözülecek ya parayla ilgili toplu bir para bulacaksınız. Yani toplu bir paranız girecek hanenize. Çünkü bir muradınız oluyor. Uzun süredir çabalayıp uğraştığınız bu para işiniz çözülüyor sevgili dostlarım. Yani bir parayla ilgili bir sorunu çözüyorsunuz. Yani bu büyük bir para derken yani bir kredi başvurusu yapmışsındır, o olabilir. Hakkını alamadığın bir şey o olabilir. Bir al sattan alacağın para olabilir. Yalnız bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bu elinize bir fırsat geçecek. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Yani burada büyükçe bir para görünüyor çünkü bu muradınızın olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada iki kişi var, yan yana duruyor. Bir kişi de karşıda duruyor. Bir kişi kadın, karşıda duran kadın. Yalnız diğer tarafta duran iki erkek sevgili arkadaşlarım. Yani bu kadın ikisine de arkasını dönüyor. Bu aile içinden birisi de olabilir. Yani kayındır, kayınpederdir, babadır, kardeştir. Bu kadın onların söylediği bir şeye kızmış ve arkasını dönüyor arkadaşlar. Çünkü bunlar yan yana durduklarına göre bunlar akraba olabilirler arkadaşlar. Ama bu kadın önü yolu açık, ben kendi bildiğim doğrultuda gideceğim. Sizin dediğinizi artık takmıyorum. Yani sizin söylediklerinizi kafama takmıyorum diyen bir insan olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, böyle buradan gördüğüm, dipten gördüğümde sevgili arkadaşlarım burada şöyle söyleyebilirim. Sanki sırtınızda bir bıçak duruyor. Yani sizi geçmişte böyle üzen, yaralayan bir insanla tekrardan karşı karşıya kalabilirsiniz. Karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani bu sizin illa aşk hayatınızda olacak birisi değil. İş hayatınızda olabilir, arkadaşlarınızın arasında olabilir. Yani sana bir hainlik yapmış. Yani sen beni arkamdan vurdun, vurdun dediğiniz biriyle tekrardan karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani onunla sanki geçmişin muhakemesini yapabilirsiniz. Yani geçmişin, hani sen bana haksızlık yaptın, sen bana bunu yapmışsın dediğim bir kişiyle karşı karşıya geleceksiniz. Geçmişten gelen ama bunun için sizden af dileyebilir, özür dileyebilir ama yani bir insan bir hainlik yaptıysa tekrardan ona güvenmemenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da büro gibi bir yer var. Burada bir masada oturuyorsun ama böyle kapıya doğru bakıyorsun. Oradan sanki gitmek istiyorsun ama zaman ve sanki mekan oluşmamış daha. Kapıya doğru bakıyorsun, gitmek istiyorsun. Belki bir yerden istifa etmek istiyorsun. Belki kendi işini yapmak istiyorsun ama o mekanın içinde kapalı kalmışsın. Belki bu uzun yıllar çalıştığın bir yer olabilir ya da böyle aile içinde çalıştığın bir konumda olabilirsin. Belki arkanı dönemediğin bazı insanlar olduğu için kapıya bakıyorsun ama hala kalkmamışsın. Yani oturuyorsun, ayakta değilsin. Hala gitme gibi sanki bir lüksün oluşmamış ama orayı da sevmiyorsun. Orada olmayı sevmiyorsun. Orada mutlu değilsin. Yani orada mutlu olmadığını düşünüyorsun. Kapıya doğru bakıyorsun çünkü. Evet arkadaşlarım, burada da bakın bir yüksekten böyle sırt üstü sanki düşer gibisiniz. Bir olay, bir yıkım olabilir. Buna dikkat edin. Yani yüksekten böyle aşağı doğru böyle düşüyor gibisiniz. Bir konuda belki bir tedbirinizi almanız gerekiyor. Hayatınızda bir yıkım ya da bir yıkım oldu. Bununla ilgili bir mücadele ediyorsunuz. Belki, bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim size, bakın. Kenarına doğru da temiz bir yol gidiyor. Siz bir yıkımı yaşadığınızda belki bu sizin hayrınız olacak. Belki şu anda çok üzgünsün bunu yaşadığın için, istediğin sonucu alamadığın için ama kenardaki temiz yol yukarıya doğru tertemiz çıkıyor. Belki senin bu hayrına olacak bir şey olabilir sevgili dostlarım. Bir de yani yıkıldım, bittim, öldüm gibi düşünmeyin. Yani ben bu yukarıdan düşmeyi şöyle de her zaman söyleyebiliyorum. Yani bu sanki böyle bir hukuki konuda uğraşmaların elinde yani boş kalan bir şeyle de ilgili bir yıkım olabilir. Ya da yani ilişkinle ilgili olabilir. Aile içinde bir yıkım olmuştur. Yani şaşırmışsındır. Yani birilerini kayırıp kollamışlardır. Ya ben emek verdim, ben uğraştım ama hiç benim kadrimi, kıymetimi bilmediler. Hani onu gördüğünde, bir başka insana değer verildiğini gördüğünde belki hayatının içinde bu da senin için büyük bir yıkım olabilir. Ama ben her zaman derim, yani bazen alt üst olan hayatlar olabiliyor ama altının üstünden daha iyi olmadığını bilemeyiz. Belki bu sana bir yol gösterir. Belki bu senin gerçekten yeni bir hayata, yeni bir döneme adım atacağın bir mücadelen de olabilir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada yukarıda iki tane kalp duruyor. Şöyle söyleyebilirim size. İki tane kalp duruyor. Siz böyle aşağıdasınız. Aşağıdan yukarıya bakıyorsunuz. Bu bana ilişkinizde yeni bir başlangıç düşünüyorsanız, kalbiniz boşsa, yani yeni bir hayat düşünüyorsanız ya da eski ilişkinizin tamamen bitmesini beklediğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Çünkü yukarı doğru bakıyorsunuz, o kalplerin yanında değilsiniz. Ya yeni bir hayatta yeni bir ilişki istiyorsun, yalnızsın ya da Eski bir ilişkinin tamamen bitmesini beklediğim bir döneminde olabilir. Bu da olabilir. Yani bir şeyden emin olmaya çalışıyorsunuz. Yani gerçekten bitti mi, aşık mıyım ya da gidip son bir konuşma yapmalı mıyım? Yani uzak duruyorsun ama bence kendini asla bu şekilde yani bitmiş mi, bitti mi, etti mi diye kendine bunu kanıtlamak zorunda değilsin. Yani zorunlu olacağın bir ortama, yani tekrardan onunla yüz yüze geleceğin bir ortama da mecbur değilsin. Ama hayatında kimse yoksa belki karşına biri çıktı, belki telefonla konuşuyorsun, belki bir şey var. Ondan da emin değilsin. Yukarı doğru bakıyorsun. Yani onun ne yapmaya çalıştığından da emin olmaya çalışabilirsin. Bunu da söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada bir konuya arkanızı dönmüşsünüz. Yukarıda 3 tane çocuk duruyor. Çocuklarla ilgili olan bir şey sizi bıktırmış, arkanızı döndürmüş olabilir. Ya da ben artık karışmıyorum, beni aramayın dediğiniz bir olay da olabilir aile içinde. Yani çocuklar derken ailedir arkadaşlar. Ya da birinin artık yani o kadar uğraşmışsın, o kadar emek vermişsin, artık seni yormuş. Bu aile içinde kardeş olabilir, anne olabilir, baba olabilir, elti olabilir. Bak ben sayarım, dünya kadar sayarım şimdi yine. Ama yani burada arkanı dönüyorsun. Artık beni bu olayların içine koymayın. Siz iyiyken beni arıyor musunuz? Kötüyken hemen beni arayıp benim günümü gecemi zehir ediyorsunuz dediğiniz bir şey var. Arkanızı dönmüşsünüz. Yani kendi işinizi artık kendiniz görün dediğiniz bir şey var arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da iki tane penguen yan yana gelmiş. Penguen balık cinsindendir arkadaşlar. Sizin penguen yavaş ilerleyen, bakın yavaş ilerleyen ama bereketli ilerleyen bir olayınızın çözüleceğini söyleyebilirim. Maddi ya da manevi yavaş ilerlemiş ama bereketli bir şekilde çözülüyor. İki tane penguen, iki tane güzel haberdir arkadaşlar ama bereketli bir şekilde çözülecek bu sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da sevgili dostlarım elinde kepçe olan birisi var. Yani bir olayı, bitmiş bir olayı tekrar tekrar gündeme gelen, yüze vuran, anladın mı? Kepçe karıştırmadır. Bir olayı karıştıran, tekrar tekrar yüze vuran, yani ya da sakin bir yeri dedikodu kazanıyla kaynatan ya da iki kişinin arasını bozmaya çalışan bir kişinin olduğunu söyleyebilirim. Yani elinde kepçe olan birisi var. Sen de kenarda duruyorsun, sanki ben senin farkındayım, yapacaklarının farkındayım dediğim bir şey var. Yani sen sanki böyle bir tedbirini almışsın ama elinde kepçe böyle olayı tekrar tekrar gündeme getirmeye çalışan, senin duymak istemediğin, görmek istemediğin, tekrardan konuşmak istemediğin bazı şeyleri tekrardan gündeme getiren birisi olabilir. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da büyük bir bina var. Büyük binayı gördüğümde ya devlet kapısı ya hastane kapısıdır. Sanki böyle ansızın bir hastane işiniz olabilir. Bakın ya da sevdiklerinizle ilgili Bir hastane olayınız olabilir. Bugünlerde böyle hastanede kalmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da çünkü elde bir valiz görüyorum. Hastane kapısında, devlet kapısında bir valiz görüyorum. İnşallah bu böyle değildir. Ben yanlış duru görüm vardır. Yanlıştır arkadaşlar. İnşallah böyle bir şey varsa da Rabbim şifa versin. İnşallah bu bir devlet kapısıdır. Beklediğin bir haber gelmiştir. Vizen gelmiştir. Çalışmak için iş haberin gelmiştir. Sen inşallah bu valizi onun için hazırlamışsındır. İnşallah yani bu devlet kapısı cezaevi de olabilir. İnşallah oradan valizini hazırlayıp bir an önce çıkman nasip olsun. Yani inşallah güzel şekilde olsun. İlk gördüğüm gibi olmasın sevgili dostlarım. Öyle hissetmek de istemiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, burada bakın bir kuş var arkadaşlar ama kuşun böyle kanatları da kapalı. Bu kuştan bir haber alacaksınız. Ama kanatları kapalı olduğu için bu beklediğin haber, yani senin bir süre daha beklemen gerektiğini aldığın haber, bak alacaksın ama bu haberi, bu gelen haberi bir süre daha beklemen gerektiği konusunda bir haber alabilirsin. Çünkü kuşun kanadı kapalı sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da bir bahçe var arkadaşlar ama büyük bir bahçenin içinde bir ev var. Bir evle ilgili bir tadilatla ya da böyle bir ev almayla ya da böyle bahçeli bir eviniz olsun diye mi hayal ediyorsunuz bilemiyorum ama buna vesile olacak bir olay var. Ya da böyle bir eviniz var, oraya gitmek istiyorsunuz. Yani bunu hızlandıracak bir olay olabilir. Ama dediğim gibi belki bir arazi alıp böyle bir ev yapmak istiyorsun. Bu da olabilir. Bu senin hayalin olabilir ama buna vesile olacak bir olay var. Yani burada iki tane yonca var. Böyle bu düşündüğün konuyla ilgili bir fırsat yakalayabilirsin. Yani bu hayalini gerçekleşmesi çok uzun sürmeyeceğini söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet. Evet sevgili dostlarım. Bakın hane içi temiz maşallah, temiz, aydınlık. Yalnız <clears throat> küçük küçük minik minik sorunlar var ama bu da atlatılamayacak sorunlar değil. Burada büyük bir böyle güvercin duruyor arkadaşlar. Güvercinler genelde böyle beyazdır, şanstır. Parayla ilgili yaptığınız bir yatırımda güzel bir, yani milli piyango gibi düşünün. Yaptığınız parayla ilgili bir yatırımda böyle yükseldiğini göreceksiniz. Anladınız mı? Yani dikkatli bir tavırlarla da böyle o paranızı yönetebilirseniz gerçekten milli piyango kazanmış kadar mutlu olacaksınız. Bu yaptığınız bir yatırımla ilgili olabilir, yükselmesiyle ilgili olabilir, aldığınız bir kağıtla ilgili olabilir, bilemiyorum ama böyle orada parayla ilgili birdenbire böyle mutlu olacağınız bir şey olacak arkadaşlar. Yani Güvercin para ile ilgili güzel gelecek haberlerdir diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın bir bayrağın altında duruyorsunuz. Bayrağa doğru bakıyorsunuz. Sanki böyle adaletin gecikmesiyle ilgili bayrağa doğru bakıyorsunuz. Orada bir kapalı kapı var. Sanki böyle günü tarihi geciken adaletle ilgili bir olayınız var sevgili dostlarım. Ama sen bayrağa doğru bakıyorsan, o kapıya da yanaştıysan yakın zamanda, yani günü gecikmiş olsa bile o yani bayrakla ilgili beklediğin haberin güzel ve müsbet bir şekilde geleceğini görebilirsin. Evet dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim. Kendi hayatınla ilgili uğraşman gereken bir şeyler var. Nasıl söyleyeyim? Sanki böyle arkasını dönmüş birisi var sevgili dostlarım. Yani arkasını dönmüş ama sen hala arkanda küçük küçük kalpler duruyor. Unutamadığın, özlediğin, anladın mı? Böyle birisi olabilir. Yani vazgeçmek istemiyorsun. O arkasını dönmüş ama hala onun geleceği umuduyla bekliyorsun. Yalnız şöyle söyleyeyim. O arkasını dönen insanın önü karanlık. Bak sen arkada onu bekliyorsun. Senin tarafın aydınlık. O bir şekilde senin ayağına düşecek. Bunu söyleyebilirim. Yani gittiği yol karanlık. Bak arkasını dönmüş. Kendini çok mutlu hissedebilir şu anda. Ama gittiği yoldan senin tarafına, aydınlık tarafa gelecek. Yani senin ben ettim sen etme gibi bir laf ederek senin ayağına düşebilir. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.